Öncelikle selamünaleyküm. Rabbim herkesin işini bol bol versin. Hayırlısını versin. Biz bugün nasibimizi topladık geldik. Tabi herkes bir iş peşinde. Bizim de nasibimiz bu. Kendim yaptım. Kendi bizzat kendi şeyim. Kendi projem. Kendim yaptım bu aracı. Motosikletin arkasına bağlıyorsun. Motosikletle beraber rızkını arıyorsun. Evet, şimdi burayı ayıklayacağız arkadaşlar. Ne yapalım? İlk önce şuraya kameramızı bir yerleştirelim. Tabii biz diğerleri gibi şey değiliz ama elimizdeki olan imkanlarla yapacağız. İnşallah. Şuraya bir yerleştirelim. Yani fenomenler gibi elimizde tutacak yok. Şey yok. Bizim tutacağımız bu. Evet arkadaşlar, şimdi oraya bir şey yerleştirmemiz lazım ki ben görebileyim yani. Siz de beni görün. Allah. Olmadı ya. Evet arkadaşlar. Şunu şuraya koyayım. Buradan bizi çeksin. Ne yapalım başka? Tutacağımız yok ki arkadaş, millet gibi. Evet. Nasibimizi aramaktayız. Bu gördüğünüz benim nasibim.